Evet, merhaba arkadaşlar. 14 Mayıs 2023 Pazar. Yine bir tavuk pazarı videosuyla karşınızdayız. Evet, bu hafta pazarda yeni bir imaj yaptım. Bu Habeş mi nedir diyorlar ya, şu kasalar. Dayımlarım vardı. Ona attım geldim şeyleri. Arabayı yer bulurum bulamam diye hemen şurada koydum. Romu'yu çektim şuraya. 5 horoz getirdim. Bu 24 Aralık 2022 çıkımlı Gurkun horozları. Birini sattık. Tavukları mahvediyorlar. Lan 5. nerede? Ha, hatta. Ondan sonra civcivlerim vardı. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. 25 diyorduk. 3 haftalık bile falan vardı. Böyle millet aldı küldür kullandı. Kaç civciv gitti haberimiz yok. Sattık. Yeni çıkmış 17 tane ördek vardı. Daha makineden çıkarıp gelmiştim. Onları da 20 liradan toptan verdim. Onları öyle hallettik. Artık bakacağız. Şimdi şöyle pazarımızı gezelim bakalım neler varmış.
Kendisi de dediğim gibi yani bunlar beyaz da bunlar gibi kendisi de iri olur.
Ya o horoz senin belli.
Belli abi, onu alacak olursan ben ayarlayıveririm. Ben onu. Onlar da 120. Onlar biraz keskin. Küçük besleyenler o sarıların yavruları bunlar.
Lohman Brown'lar var. Sasolar var. Etlikler var.
Aya göre onda da yardımcı olur.
Sasolar. Çıkmış bak dışarı.
Normal 35 tane sayımıza göre ondan da yardımcı.
Turgut Bey bir tanesi çıkmış dışarı civciv.
Geze dursun bak.
Öyle mi? Gezen tavuk, gezen civciv.
Gezen civciv.
<laughs> Lohmanlar ne kadar?
120 abi.
Lohman 120. Sasolar?
Onlar da 120.
Bunlar kaç aylık? Hafta 1,5 aylık. Etlikler?
120.
Etlikler 100. Etliklerde dumping var herhalde.
Var. Bu hafta kampanya.
Bu hafta kampanya. Seçim oldu böyle oldu diyor. Evet. Bu sasolar
2 haftalık 35 TL.
2 haftalık 35. Evet. Bunlar da aynı. Ataklar 200. Tamam. Hayırlı pazar. Tavuk kesilmiş 60. Evet. Zaten markette 55. Yani.
Farkı fiyatı.
Ha?
Lezzeti, farkı lezzeti.
Farklı lezzeti. Evet. Oy oy oy.
Sonra bir daha gidek geldin diyor.
Evet. Süleyman Bey, hayırlı müşteri, hayırlı pazar.
Sağ ol Allah razı olsun abi.
Nedir ürünlerimizin fiyatları?
Horozlar 200-250, deniz horozu 300 lira. Gazlar, ördekler var 400.
Şunlar mı?
Evet.
Tane mi 400?
İkisi 400.
Ha, ikisi 400. Gaz yavruları?
Tavuklar 100. Onlar 100 lira.
Gaz yavruları 100 lira. Evet. Güzel. Şöyle. Şu vatandaşlar?
Onlar 25.
25 lira.
Astrolog.
Maşallah. Maşallah. Şu baba
O 250.
bu şey astrolopun orası gibi sanki.
Yok, o köy horozu.
Öyle mi?
Tamam abi.
Bunlar nedir?
Onlar bir aylık 50 lira.
Bir aylık 50 lira.
Onlar 25 lira bayan.
25 lira. Tamam. Hayırlı müşteri.
Sağ ol.
Oo, borozlar kimin abi? Senin mi? Hayırlı müşteri abi. Ne diyorsun bunlara? Maşallah.
Bunlar 350.
Hepsi aynı mı?
Bunlar 200.
Bunlar 200. 200. Tavuk o ha? Hint değil mi? Hint 200, 250. Allah hayırlı müşteri versin diyelim abi. Hayırlı pazar. Evet. Devam ediyoruz. Aynı sası var. Bunlar da aynıdır herhalde. Etlikler. Gazlar, ördekler. Böyle le le le.
Ben 300'e koydum lira.
Oy. Oy oy oy. Hayırlı müşteriler.
Sağ ol Allah razı olsun.
Etlikler nedir nasıl abi?
120 lira.
Etliklerde kampanya var herhalde. Ha, niye böyle? Fiyatlar düşmüş.
Kampanya da var.
Kaz yavruları nedir Nurettin abi? Kaz yavruları?
100.
100 lira kaz yavruları. Evet. 100 lira kaz yavrusu. Nasıl pazar fiyatları Yusuf? Uygun mu?
Yok ya, ördek biz diğer sene 15 yaşında.
<laughs> Evet, suseksler var.
YouTube'a mı açıyorsun?
Ha? Yusuf, ha tabii Yusuf açacağız. Akşama görüşürüz inşallah. Oo maşallah. Şunlar çok şeyler. Sevimli. Bunlar ne diyorlar? Fiyatlarını sordun mu? Sormadın mı? Nurettin abinin sor bakayım bir. Suseksler ne diyorsun? Suseks.
Sana 130.
Bana değil ya, ben kameraya. Kameraya kaç para? 150 lira kameraya, bana olsam 100 lira. <laughs> Evet. Evet, burada şeyler de var. Büyük bıldırcınlar 50'dir onlar, şey olmaz zaten. Ana bunu gözüme şey olmuş, yazık. Biraz hastalıklı ama buralara pek de getirmemek lazım valla. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Sıcak pişirdi değil mi? Biz bir donuyoruz bir yanıyoruz.
Evet bugün.
Vallahi ne olduğumuz belli olmadı bu sene ya.
Yaz yeni geldi abi.
Geldi mi ki?
Geldi geldi.
Şu neydi abi şu ufak şey?
Süs horozu. Öyle bir özelliği yok yani, kırık o.
Cinsi ya yok.
Cinsi yok onda.
Ha.
Kırık o.
Şu sultan mı?
Sultan o.
Sultanları böyle saraylardan çıkardın. Betona koymuşsun. Karpuzu da bulamamış, kabuğunu ye. Sultanlığı getir. <laughs>
Abi Sultan.
Şu nedir? Fiyatı?
Fiyat 350.
Horoz. Horoz 350. Bunun şeyi var mı abi? Cinsi?
Biyonde.
Viyondet mi? Evet, Viyondet 350. Şu horoz?
Mavici.
Mavici 150 lira.
150.
Tamam. Güvercinler nedir?
Güvercinler hediye ediyoruz abi gelenlere.
Öyle mi? Güvercinler hediyeymiş.
Çocuklara hediye.
Alttaki vatandaş Hint 250.
O 250.
Tamam. Hadi hayırlı müşteri, hayırlı pazar.
Sağ ol kardeşim.
Şöyle devam edelim. Abiden muhabbet kuşlarını soralım. Selamünaleyküm, hayırlı pazar, hayırlı müşteri. Muhabbet kuşları nedir abi fiyat?
Abi değişiyor. Jumbo kırkları var 200. Lutinolar var 200. Yerliler var 150.
Ha, yerli milliler ucuz diyorsun yani.
Elindeki ne abi?
YouTube'a video çekiyorum da. Tavuk pazarı. Tavuk pazarı videoları iyi gidiyor.
Allah Allah.
Tabii herkes merak ediyor. Ne var, ne yerde Isparta tavuk pazarı diye koyuyoruz. Bunlar da muhabbet kuşu aksesuarları var. Tavuk pazarının girişinde, çıkışın şeyinde neyse artık şurada alabilirsiniz. Hadi hayırlı müşteriler olsun. Boş kafesler de var. Oy oy oy. Ay maşallah. Ay maşallah. Gazlar var. Hintler, mikler. Merhabalar. Hadi bakayım bir selam verin. Oy. Allah. Şöyle. Melek kanadı olmuş vatandaş. Tek kanadı.
Ha, gazlara bak sen.
Yavrular, şeyler.
Ne kodumun şerefsizleri sen. Gel buraya. Bu ne lan?
Şimdikinden hiç görünmüyor gibi. Görünüyor mu?
Abi şu an kapalı gözüküyor.
Kırık şey mi? Bu ne lan?
Görünüyor tabii şimdi bak açalım mı? Çekiyor.
He, tamam.
Bu ne?
Abi bilmiyorum bu arada cinsleri ne? Kaz da.
Hangisi? O Pekin ördeği lan.
Yavru lan.
Yok abi burada Pekin ördeği yok. Ördek olur mu ya?
Onlar değil mi? Pekin ördeği değil mi onlar?
Yok yok. Abi değil.
Ne?
Onlar da mı kaz?
Kaz yavrusu.
Ne koduğum seni.
Ha.
Bekle.
Ne kadar? Kaç kilo var?
Bekle, bekle, bekle.
Linda. Tepeli. Soralım bakalım. Kaz fiyatı.
Değil mi?
Evet. Şuradan.
Ay onu bastırıyorum. O kurt vallahi şu anda. Yumurta var mı sizde? Hayır hayır. Bugün yarın varsa geçen bizimkileri de koyalım. Ya 9 olacak ya 11. 9 tane. Bunları alacağım bir tane. Bunları alacağım bir tane aldım.
Çekil abi. Benim akrabalara bir yardımcı ol.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı müşteri, hayırlı pazar. Abi gaz yavruları, gaz fiyatları nedir ya?
Selam selam. 180 lira yavruları, büyükleri 350.
180 lira. 350 lira. Bunların cinsi ne abi?
Normal maskası.
Ne kadar bunlar?
Hallederiz Adem markanla.
Yani ben sana soruyorum, bende var da ondan.
Öyle mi? Burada bile değil. Civcivler 15 lira. Gazla 180 liraya var. 200 de var.
Ya bak o çok güzel.
Sen satacaksın ama ağama söyle. Ben senden uyguna alırım yani, rahat ol. Yüksek fiyata alırım, canını sıkma.
Evet. Oo, civcivler, civcivler, civcivler. Değişik değişik. Soralım bakalım civcivler ne? Civcivler ne abi fiyatları, cinsleri?
15 mavici
Ne bunların cinsi? Mavici. 15 lira. Oo, maşallah. Evet. Biraz sıkıntılı. Tavşan yavruları var. Horoz var. Şeyler var. Bunlar biraz yamulmuşlar. Suseksler var. Susekslerin fiyatı ne abi?
150
150. Bunlar 2 aylık mı?
2,5 ay.
2,5 aylık. 2,5 aylık suseksler. Evet. 150 lira.
Yavruları kabul etmiyor. Güvercin.
Erhan Bey.
Dövdüler lan, sabah dövmüşler amına koyayım.
Hayırlı müşteriler Erhan Bey.
Ördek yavrularının içine attım, ördek yavruları da dövüyor.
Nedir civcivler?
O zaman bir tane dişi daha yanı denk getireceğiz onu.
Hayır ben istemiyorum. İleri kümes yapacağım. 30 tane hayvan. Onu ben bir yere verir geçerim. Şey böyle kafesi zaten.
Bıldırcınlar var, şeyler var. Evet, Türken Kelboyun. Bakalım bir çift ne kadar diyor. Türken Kelboyun ne kadar takım? Takım 600. Bıldırcınlar? Bıldırcınlar 50. Civcivler? Isparta civciv, civcivsiz kalmış. Öyle mi? Hadi be maşallah. 200. 200 lira. Ne onlar şey mi, saso mu? Kendi çıkardın, tamam. İyi, güzel. Sabahtan var mıydı pazar, nasıldı?
Allah şükür abi, Allah bereket versin.
Allah bereket versin diyorsun.
Eşe dosta versin.
<laughs> İyi hadi hayırlı müşteri, hayırlı pazar. Evet. Ha? Sattılar, satıyoruz. Kalan kalıyor. Abi hayırlı pazar.
Evet.
Nedir fiyatlar?
Kalan kalsın buradan geçsin baş.
Ha?
Kalan kalsın buradan geçsin.
Öyle abi ne ki? Yani sağlık olsun, sağlık olsun. Nedir bunların fiyatı abi?
Onlar 250.
Satım onlar?
Nasıl?
250 lira, evet. Şunlar?
Lokmanlar var, köy tavukları var.
Onlar nasıl fiyatları?
350.
Şöyle. Evet. Fiyatlar böyle. Pazarımız böyle. Döndük dolaştık geldik. O ne Arzu? Ha. Neymiş ki o? Bizim işimize yaramaz ama. Neyse. Allah Allah. Horoz mu? Abi horoz bunu para atacağım. Neyse dursun bakalım. Evet çocuklar ne yapıyorsunuz lan? Hoppa. Horozlara 150 diyoruz abi.
Hepsi de.
Ha.
Aynı fiyat.
Aynı fiyat. Diyor mu damızlık lazım mı?
150 lira deve. Ben kaç para sattım? 150 lira deve.
Sen satmayacaksın. Sen kendin öyle alacaksın kullanacaksın. Satarsan yok. Satacaksan 200. Gel lan buraya. Su verelim bağışına. İçtin mi lan su? Oy oy.
Lan deli çığırıp durma valla paspas ederim yere ha.
Al bakayım. Dur lan dur. Durun oğlum bir su için. Su için. Su için. Evet. Bunlar kafayı yediler. Birbirlerine kilitlediler. İpler birbirine dolandı. Baksana o iple o birbirine girdi. Onu ayıralım bakalım. Evet pazarımız bu kadar. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler. Videomuzu sonlandıralım. Şunları ayıralım.